Selamlar arkadaşlar. Bu videoda PancakeSwap platformu var. Ee, kripto ile uğraşan çoğu arkadaşımız bilir zaten. Karşımıza çıkan bir hata mesajı var. Onun hani buna neler sebebiyet verebilir yani? Neden bu hata mesajı çıkıyor karşımıza? Ee, bundan bahsedeceğiz bu videoda. Şöyle bir hata yazısı çıkıyor zaten. Ee, giriş tokeni aktarılamaz. Giriş tokeni ile ilgili bir sorun olabilir hatası. Hatamız bu. Ee, buna yani neden bu hatayı alıyoruz? Bundan bahsedeceğim bugün. Kısa bir video olmasını istiyorum. Fazla uzatmayacağım. En başta e, bu sorunun birkaç nedeni olabiliyor. En çok e, bu hataya sebebiyet veren sorunu söyleyeceğim arkadaşlar size. Bazı e, sahte ve fake dediğimiz tokenler oluyor arkadaşlar. İnsanları kandırmak için oluşturulmuş. E, ay, ünlü tokenlerin, coinlerin isimleriyle birebir aynı benzeyen tokenler e, olabiliyor. Genelde hani taklit tokenler de bu oluyor diyeyim ben size daha doğrusu. Bu arkadaşlar tokenleri oluşturuyor. E, çakma olarak diyeyim tabiri caizse. Reklamlarını yapıyor. Bir güzelcene e, satıyor bize veya bizlere veya alan kişilere. Sonra e, swap işlemleri en başta açık oluyor. Alım satım yapabiliyorsunuz. Sonra bu yazımızda da göreceği gibi e, bu sorunun en çok görüldüğü durum ise kötü niyetli token ve kuruluşun tokenler için swap işlemini askıya almasıdır veya sadece seçilen cüzdan adresi için satış işlemleri mümkün kılmasıdır. Veya e, belirli, burada dediği gibi belirli cüzdanlara e, sadece swap yani takas imkanı sağlıyor bu tokenler. Diğer e, kişilere takas imkanı sağlamıyor. Böylelikle e, bu tokeni kuran kişiler zengin oluyor. Biz olamıyoruz. Veya e, bir bakıyoruz şöyle de bir şey var. Onu da ondan da bahsedeyim. E, bir bakıyoruz cüzdanlarımızda farklı farklı tokenler, coinler gelmiş görünüyor. Airdrop vesaire dağıtımlardan. Zaten bunlar yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranda e, sahte oluyor arkadaşlar. Bunları hiç swap veya takas yapmaya uğraşmayın. E, direkt hani bırakın kalsın öylece. E, ve de şöyle de bir sıkıntı olabiliyor arkadaşlar. Bunu swap veya takas yapmaya çalıştığımız takdirde e, cüzdanlara erişim zaten bu takası aktif etmeden önce bir e, onay mesajı geliyor. Onu kabul ettiğimiz zaman bazı kont- kontrat adresleri bizim cüzdanımıza erişim sağlayabiliyor. Buna da çok dikkat edelim. Cüzdanımızı boşaltabilirler yani. Ondan dolayı bilmediğiniz e, tokenleri, coinleri swap takas yapmamaya özen gösterin arkadaşlar. E, en çok durum yani bu mesaj en çok bu durumlardan meydana geliyor arkadaşlar. E, ekstra olarak çok az bir durumda da işte cüzdanda yetersiz e, B N yani PancakeSwap Binance Smart Chain üzerinde çalışıyor genelde. E, cüzdanınızda Binance Smart Chain tokeni yoktur. Veya e, fee ücretini karşılayacak işte B N B coin cüzdanımızda yeterli değildir. Bu ufak bir sebebiyet verebilir. Bunda zaten kripto, e, kriptodan az çok anlayan kişiler hani cüzdanında yeterli bakiyeyi bulunduracaklarını düşünüyorum. E, genelde, e, sebebiyet veren, e, konular bunlar. Yine bu makalemizin linkini bırakacağım. Oradan da detayları okuyabilirsiniz. Uzatmayacağım dedim ama biraz uzattım sanırım. E, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.